Bir kadın büyük bir şok yaşadı. beş yıl önce ölen kocası aslında hayattaydı. Ancak beş yıl sonra karşılaşmalarında adam onu görünce hiç mutlu olmadı. Aksine kadını yere itti. Oysa ikisi bir zamanlar herkesin gıpta ettiği bir çiftti. Evlendikten kısa süre sonra kadın hamile kaldı. Ancak bir gün kadına ailesinin iflas ettiği ve babasının öldüğü haberi geldi. Şok içinde hemen geri dönmek istedi. Gitmeden önce kocasını aramak istedi. Ama ne yaptıysa telefona ulaşamadı. Tam o sırada kurnaz kadın onun yerine mesajı iletebileceğini söyledi. Böylece kadın yola koyuldu. Kadın gittikten sonra kurnaz kadın adamın eline boşanma dilekçesini verdi. Kadının onu fakir bulup terk ettiğini, hatta çocuğunu aldırdığını söyledi. Adam bu haberi kaldıramadı. Tam onu geri kazanmak isterken bir trafik kazası geçirdi. Kadın ise kocasının uçak kazasında öldüğü haberini aldı. Kadın yıkıldı. Aynı gün içinde tüm sevdiklerini kaybetti. O günden sonra kadın oğlunu tek başına büyüttü. Ama asla tahmin edemezdi ki kocası ölmemiş. Hatta büyük bir holdingin varisi olmuştu. Adam kadının onu terk ettiğini ve çocuklarını öldürdüğünü sanıyordu. Doğmamış oğulları için bir mezar taşı yaptırdı ve mezar taşına daha önce oğulları için düşündüğü ismi yazdırdı. Kadın ise kocasının öldüğüne inanıyordu ve her yıl oğluyla birlikte mezarına geliyordu. Ama bir gün çocuk mezar taşındaki babasıyla aynı yüzlü bir adam gördü. Durumu annesine anlattığında kadın sadece adamın arkasını gördü, oğlunun yanıldığını düşündü ve böylece babayla oğlun buluşması kaçırıldı. Oğlunun ameliyat masraflarını karşılamak için kadın bir barda garsonluk yapmaya başladı. Aynı anda adam kadının da aynı şehirde olduğunu nihayet öğrendi. Tam o sırada kadının özel odaya girdiğini gördü. Göz göze geldikleri an adamın telefonu yere düştü. Kadın da aynı şekilde heyecanla kocasına baktı. Gerçekten sensin. Sen yaşıyorsun. Sen hala hayattasın. Kaybettiğini sandığına yeniden kavuşma heyecanı adamın kalbinde büyüyordu. Ama sonra kadının ihaneti aklına geldi. Daha da acısı doğmamış çocuklarıydı. Bu yüzden kadını yere itti. Adamın sinirlendiğini gören arkadaşı hemen öne atılıp kadına çıkıştı. Zavallı kadın şaşkındı. Bir zamanlar onu deli gibi seven adam şimdi gözleri önünde onun aşağılanmasına sessiz kalıyordu. Sonunda dayanamayıp adama sordu. Ben sana ne yaptım da bunu hak ettim? Adam cevapladı. Devamını isterseniz yorumlarda belirtin.